Arkadaşlar D C evreninden yeni bir karakter gelmiş, Engineer. Benim bilmiyorum çok hoşuma gitti. Alasım geldi. Hem de bir videoda göstereyim dedim. Size şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar selam. Yine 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 yeniden amaçsız videoya hoş geldiniz. Gerçi amacımız var. Ses duyduğumuz yere pushlamak. Bu bizim artık ana kuralımız gibi bir şey oldu. O yüzden bir dakika, şurada birini görüyorum. Önce şunu öldüreyim de. Ah be oğlum, ah be oğlum. Lan ne yapıyorsun orada? Kapıya mı sıkıştın? <laughs> O kapıya takılıp gelemedi galiba bir süre. Nereye atladın sen? Aga be. Twitch Gon John Bon. Niye saldın acaba? İstediği yere atlayamadım acaba? Yoksa beni burada fark etti de artık nasıl olsa üstüme gelecek salayım mı dedi. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Ha tamam. Grappler'ımız yok ama olsun. Bizi şu an bulut kurtarır. Kanka ben siz fight'ları bitirmeyin. Ne kadar çok kilo kadar çok ekmek şu an. Ne haber kanka? Beklemiyordun değil mi beni burada? Lan! Bu ne? Aa. Şunu ver. Şunu da ver. Tamam. Orada biri bayıldı. Ölüsünü gördüm. Peki nereden sıktı o sniper'ı? Bir daha bayılmış. Aa. Sen misin kanka o sniper'ı sıkan? O patça... Mamut mu lan o? Hayır. Kanka koştura koştura geleceğim maalesef.
I am the king!
Oğlum niye öyle buranın böyle kralıymış gibi taşın üstünde <laughs> dikildiğinde duruyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Beni arıyordu galiba. Ben buradayım yani. Beni çok aramana gerek yok. Ben seni en fazla on saniye sonra bulacağım sonuçta. Aa orada şey top gördüm. Bir dakika lan, ben bunu niye basmıyorum? Girip loot yapmama gerek var mı ya? Circle'da geldi de. Neyse. Şimdi mamutumuz falan yok. Önce kendimizi buna şartlıyoruz. Buraya biri geldi. Büyük ihtimal can toplamak için geldi. Hayır sen gittin o kadar yerden yine beni buldun mu kanka ya? Ben de can toplamaya geldi sanıyorum. Bir baktım üstüme koşuyor. üç mermi üç mermi. Bununla zoom açmayacaksak üç mermi üç mermi sıkacağız büyük ihtimal. O ağacın arkasında birini mi gördüm yoksa hayal mi görüyorum? Hayal görüyorum büyük ihtimal. Bir tane top shockwave'imiz var. Buradan iki tane daha çıkarttık mı? Hayır. Şurada bir fightlar dönüyor ama. Ha, gördüm çocuğu. Kanka geleyim ben bari ya. Oğlum bu niye saldı yine? Kim ki bu acaba ya? Çocuk yine saldı beni görünce. Allah Allah. Tanıdık biri mi acaba? Aklımdaki tek soru şu an tanıdık biri mi değil mi? İki oldu çünkü beni görünce salıyor.
Grappler gördüm bir tane daha orada. Çift Grappler takılırız ya. Nasıl olsa Grappler canavarı gibi harcıyoruz. Lan çalıya girdi. Bir daha sıkıyor arkada. Oğlum sen orada. Bruno, Bruno hadi bay bay. Sana da bay bay. Aa, yukarıda birim var. Mamut sıkıyor. O mamutun bana ihtiyacı var. Benim de mamuta ihtiyacı var. Nasıl yapalım? Ağzına tüküreyim kanka. Çift mamutlu biri. Ucubesin oğlum sen. Oradan bana mamut sıkıyorsun. Başkası yok mu da bana sıkıyorsun orada? Canımız da yok ya. İnanılmazsın çocuk. Şu değil mi o mamut sıkan bana? Tamam, ben bir tık pasif oynasam da sorun olmayacak değil mi şu an? Tamam, ben bir lotlarımı atayım. O mamutu vuran çift mamutlu biri var. yirmi can alırım. Ben bir şurayı da alırım. Var mı ben, benlik bir loot? Görüşürüz sana kanka. Kertenkelere bu an bu aralar aşırı tilt oluyorum. Şimdi bir tane çift mamut oynayan kardeşimiz vardı. Çalımalı atıyor kendine, bir şeyler yapıyordu. Aa, gözükmüyor. Hadi görüşürüz kanka sana. O çift mamut birazcık sana fazla geldi galiba. Sen şimdi illaki lootuna gelirsin değil mi? O lootunu da almak istersin büyük ihtimal. Ben de sana özel oynayayım ya. Sen çünkü büyük ihtimal... Sıkma bana, sıkma.
Hmm, sen bana geldin ha? Anlaşılan ki sen benim üzerime oynadın. Ben mi yanlış gördüm? yetmiş yedin sen kanka kafaya. Bir kırk beş, bir yirmi beş mi yirmi sekiz mi bir şeydin ama. Şimdi senin çift mamut hala ortalıkta dolanıyor büyük ihtimal. Şuradaki lootunda. Bu muydu? Bu değil ya. Burada bir yerde ya. Uy, şurada bir loot var ama. Künis, yine seni vurdum. Döndüm dolaştım seni buldum kanka. Demek ki sana tilt olmuşum. Yine bir dönüp dolaşacağım, sana sıkacağım. Bak gördün mü? Dönüp dolaşacağım sana sıkacağım demiştim. Hadi görüşürüz. Tilt olduğuma karşı odaklanma sürecim, kinlenme sürem peki. Ah, turşu. Turşu kardeş. Biri bana arkadan dokundu değil mi? Yoksa ben paranoyak falan mıyım? Bir tanesi tepede bak bak. Ulan, ulan harbi ucubesiniz kanka siz. Sana özel buradan geleceğim. Oğlum ne oluyor? Yemin ediyorum ölüyordum. Ölüyordum. Ulan be. Çocuğun canı kalmadı. Ben şimdi burada canmatik falan bulabilir miyim? Ki bu kaçlıydı? on. Sağ ol bana bunu getirdiğin için. Sireni, sireni orada görüyorum. Fight mı atıyorlar lan onlar orada? Ya bana Mahmut da getirmiş. Şunu ver. Siren şu kütüklerin arkasında. Onu net gördüm. Hala görüyorum. Zıplıyor sağa sola. yetmiş iki. E kanka. Zıplasana bir daha. Oğlum var ya.
Of kanka of. Lan mamutu vuruyor ya bir de. Fazla oldun kanka sen ya. Nasıl vuramadım lan onu? Ah, tamam. yetmiş. Şunu doldururum. yirmi üç kille bunu win alırız ya. Oy çocuk ki mamuta baksana ya. E kanka tepki vermeyeceğim mi? Ah. Çok garip, çok sıkıcı bir maçtı aslında. Bir yerde birine çok fena kinlendim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like atıp yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kinlenmeyin siz benim gibi.